Sevgili seyirciler, iki bin yirmi üç tırmanma sezon açılışı geçtiğimiz günlerde Çanakkale'deydi. iCrypex ana sponsorluğundaki iki bin yirmi üç sezonun ilk tırmanma yarışı beş ayrı kategoride otuz bir sporcunun katılımıyla altı yedi Mayıs tarihlerinde Çanakkale'nin Biga ilçesinde gerçekleştirildi. İzmir Motor Sporları ve Otomobil Spor Kulübü Imok tarafından Biga Belediyesi ve Yaşaroğlu Otomotiv destekleriyle düzenlenen Avis iki bin yirmi üç Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın birinci ayak yarışı altı Mayıs Cumartesi günü antrenman çıkışlarının ardından Biga Meydanı'nda gerçekleşen start seremonisiyle başladı. Bu yarışa Türkiye Rally Şampiyonası'nda mücadele eden ekipler de önce araç olarak start aldılar. Neo Motorsport'tan Fridays adına Ogün Okat Hyundai i yirmi R beş ile katıldı. iki bin yirmi bir yılında Ogün Okat'ı Peugeot iki yüz sekiz R iki ile yarışırken tanımıştık. Daha sonra motor sporlarına bir yıl ara veren Ogün Okat, ardından iddialı bir otomobil olan Hyundai i yirmi R beş alarak iki bin yirmi üç sezonuna hazırlık yaptı. Birkaç test yaptıktan sonra iki bin yirmi üç sezonuna Rally Bodrum'da start alarak başladı. Bir yıl ara vermesine rağmen iki bin yirmi bire göre kıyaslama yaptığımızda Ogün Okat oldukça pilotajını geliştirmiş ve sezonda iddialı olacağını gördük. Ardından Çanakkale'nin Biga ilçesinde gerçekleşen sezonun ilk tırmanma yarışına da misafir olarak katıldı ve öncü otomobil görevini üstlendi. Bu sırada da asfalt rallisi için otomobilinin ayarlarını yaparak Bursa rallisi öncesi test yapmış oldu. Şimdi Ogün Okat için hazırladığımız videoyu hep birlikte izliyoruz. Yarış sonrası Ogün Okat'ın görüşlerini aldık.
Şimdi yanımda Fridays takım pilotu Ogün Okat var. Ogün Bey bir yıl ara verdi spora. Daha sonra hakikaten rüştünü ispatlamış çok güçlü bir otomobille parkurlara geri döndü. Hyundai i yirmi R beş ile mücadele etmeye başladı bu sezon. Hem rally hem de tırmanmada. Aslında tırmanmayı biraz test amaçlı değerlendirdiğini düşünüyorum. Şimdi duygularını almak istiyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Sizi aramızda görmek güzel. Ee, Rally Bodrum'dan sonra tırmanmaya geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün bu hafta sonu nasıl geçti sizin için?
Evet, bizim için e, çok iyi geçti. E, Bursa Rallisi öncesi antrenman olarak iyiydi. Arabanın ayarlarını e, yapma fırsatı bulduk. Evet. E, bir lastik sorunu yaşadık. Onun haricinde organizasyon çok iyiydi. Çok beğendim. E, İnşallah Bursa Rallisi'ne e, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Bir test daha yapacağız. Ondan sonra da Bursa Rallisi'ne gideceğiz.